Boruya üflemek terimi bize hemen İsrafil'i çağrıştırıyor değil mi? Birçok mitolojik eserde kıyametin gelmesi korkunç bir sesle haber verileceği evet. Mitolojilerde var. Evet. Sadece Kur'an'da yok yani. Mesela yine İskandinav mitolojisinde Jotunheim'da, yani buz diyarı, buz diyarında yaşayan devlerin ülkesi gibi devleri yöneten bir tanrı var. Ragnarok'u başlatmak için tanrı Heimdall'ın koruduğu köprüye geliyor. Heimdall Lajaun isimli borusunu öttürüyor ve kıyameti buradan bu şekilde haber vereceği. Yani bir köprü var, geçiş köprüsü. Burada kıyamet geldiği zaman boru öttürülüyor, haber veriliyor ki bizim yine Kur'an'da belirtilen şeye çok benzerlik e, gösteriyor.
Evet.
Şimdi diyorlar ya işte Kur'an Sümer'den çaldı, Sümer bilmem kimden çaldı, o bilmem ne. Yani ben de diyorum ki bu bilgileri veren kaynak aynıysa ve bu dünya dışıysa Avustralya'ya da gider, Japonya'ya da gider, Afrika'ya da, Arabistan'a da.